Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlarım, bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz motif çalışmasını yapacağız inşallah. Umarım sever ve beğenirsiniz arkadaşlar. Bakın şöyle kırlentler yapabileceğiniz, hırkalardan battaniyelere, dilediğiniz her türlü örgüde kullanabileceğiniz bir çalışma oldu. Yapımı da gayet kolay olan bir çalışma arkadaşlarım. Bunu yaparken Kartopu Aksoft isimli ipleri kullandım. Gördüğünüz gibi dilediğiniz ip ile de yapabilirsiniz. Ayrıca tığım da şöyle 3,5 milim tığ arkadaşlar. Evet, hemen başlayalım, yapımına geçelim. İlk önce şu şekilde alarak 6 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 zincirden sonra üzerine alıyorum. <clears throat> İlk zincirin içerisine arkadaşlar bakın şuraya giriş yapıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Üzerine alıyorum. Hemen yanına yine aynı yere giriş yapıyorum arkadaşlar bakın. Ve ikili trabzanımı yaptım. 1, 2 tane zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum. Hemen yine aynı yerden 1, 2, 3 zincir çektim. Üzerine aldım. Ve yine aynı yere giriş yapıyorum. Şimdi 2 zincir. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Bakın bu 3 zincir çektiğim yerden tam 4 tane olacak. 1, 2, burası 3. köşemiz oluyor. Şimdi bir tane daha 1, 2 zincir çektim ve giriş yaptım. 1, 2, 3 tane zincir çektim ve artık orta kısmını tamamlamış oldum. Daha sonra şunu biraz şöyle çekiyorum. Ortası çok boşluk olsun istemediğim için. Şimdi arkadaşlarım buradan giriş yapıyorum. Hemen bakın şu çekmiş olduğum zincirlerin içerisinden giriş yaptım bu şekilde. Ve diğer renk ipimi alıyorum.
Bununla çekiyorum. Ve bu altta kalan şu ipimi de hemen bununla götüreceğim. Buraya hemen yanındaki yere giriş yaptım. Bakın iki zincir olan yere buraya bir tane sık iğnemi yapıyorum. Üzerine alıyorum. 3 tane zincir çektiğim yere giriş yapıyorum. Ve buraya 7 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane ikili trabzandan sonra 2 zincir çektiğim yere giriş yapıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar diğerine yine 7 tane ikili trabzan dolduruyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şimdi 7 tane yaptıktan sonra tekrar içerisine giriş yapıyorum ikili yerin. Ve bu şekilde 4 tane olmak üzere devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, 7 tane bunu tamamladıktan sonra hemen bakın şuradan giriş yapıyorum. Ve bu ipimi bırakıp alttaki diğer rengimi alıyorum bu şekilde ve buraya şu şekilde kaydırma yöntemiyle bağlıyorum. Buradan beyaz rengimle 6 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Üzerine alıyorum. Aynı yere giriş yapıyorum arkadaşlar. Bakın şu sık iğnemin bu tarafına tekrar giriş yapıyorum. Ve bir ikili trabzan yapıyorum önce. Sonra bir iki zincir çekiyorum. Yine üzerine alıyorum. Bakın şu sık iğnemin diğer tarafına geçiyorum. Şu araya giriş yaptım. Bir ikili trabzan yapıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Üzerine alıyorum. Tekrar aynı yere giriş yapıyorum.
Şu şekilde bir görüntü elde ediyoruz arkadaşlarım. Daha sonra 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Üzerine alıyorum ve gidiyorum. Şu sık iğnemin bu tarafına giriş yapıyorum arkadaşlarım. Bir tane ikili trabzan yaptım. 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Üzerine alıyorum. Aynı yere bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bu ikisinin arasına tekrardan 1, 2 zincir çektim. Üzerine aldım. Sık iğnemin diğer tarafına geçiyorum. 1, 2, 3, tekrar oraya bir ikili trabzan daha yapıp bakın şu şekilde bir görüntü oluyor. 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Üzerine aldım. Hemen diğer kısmına geçiyoruz. 1, 2, 3 burada. Bu iki V'nin arasına 2 zincir. Tekrar bir ikili trabzan, 1, 2, 3 tane zincir ve bir ikili trabzan daha. 1, 2, 3 zincir ve diğerine geçiyoruz. Şimdi bitim yeri geldi. Artık beyaz iple tamamladık. 1, 2, 3 tane zincir çektim yine beyazla ve geliyorum. Şöyle tutunuyorum buraya. Kaydırma yöntemiyle bağlıyorum. Bir tane zincir çekip sabitliyorum. Ve beyaz ipimi artık kesebilirim arkadaşlar. Şimdi diğer renk ipimiz bakın burada kalmıştı. Onun olduğu yere geliyorum. Bakın şöyle alttan hemen. Şimdi arkadaşlar buralara 7 tane yapmıştık. 1, 2, 3. Dördüncüden giriş yapıyorum. Ve alttan diğer renk ipimi aldım bu şekilde ve bir sık iğne gibi bağlıyorum buraya. Daha sonra üzerine alıyorum. Yine bu boşluğa 3 zincir çektiğim boşluğa 7 tane dolgu ikili trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane bunu yaptıktan sonra bakın bu aradaki iki zincir çektiğim yere giriş yaptım. Bir tane bu şekilde sık iğnemi yapıyorum. Daha sonra 6 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 zincir çektikten sonra tekrar aynı yere giriş yapıyorum ve bir sık iğne daha yapıyorum.
Şimdi normalde bu şekilde tamamlıyoruz. Bir motif bu şekilde oluyor. 4 tane köşeye bu altılı zincirlerden yapacağız arkadaşlarım. Şimdi ekleyeceğim. Bu özellikle burayı ekleyerek sizlere göstermek istedim. O yüzden şimdi ekleme işine geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi önce bu kenarı tamamlayalım. Yine 7 tane hemen buraya ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane bunu yaptıktan sonra bakın burada yine 1, 2, 3 hemen dördüncünün üzerinden giriş yapıyorum. O çekerek atlamış olduğum zinciri de alt kısmında kalacak şekilde buraya bir sık iğne şeklinde bağlıyorum. Sonra tekrar üzerine alıp 7 tane dolgumu yapıyorum. Şimdi araya sık iğnemi de yaptım. 3 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. 1, 2, 3 ve buraya bağlayacağız. Bu şekilde bir görüntüsü oluyor. Bakın aralarda boşluk kalmıyor. Gayet güzel görünüyor. Şimdi en zoru burası olduğu için burayı yaparak anlatmak istedim. Hemen geldim. Köşesindeki o 6 tane zincir çektiğim yerden 3 zincirimi bağladım. Daha sonra 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum ve yine aşağıya iniyorum. Bir tane sık iğnemi yapıyorum. Sonra 3 tane ikili trabzan yapıyorum önce. 1, 2, 3. Dördüncüyü de yapıyoruz arkadaşlar ve geliyoruz. Burada 1, 2, 3 şu dördüncünün içerisinden giriş yapıyorum. Bu şekilde diğer parçanın ve hemen çekiyorum bu şekilde. Tekrar bakın hiç zincir çekmeden kaydırma yöntemiyle bağladık. Tekrar üzerine aldım. 3 tane daha buraya ikili trabzan yapıyoruz. 2 ve 3. Şimdi ara kısma geldik. Yine dördüncünün içerisinden aldım bu şekilde ve çekiyorum önce. Sonra yine 4 tane yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Dördüncüyü geliyorum. Diğer parçamı alıyorum ve onun dördüncüsüyle bu şekilde kaydırma yöntemiyle bağlıyorum. Geri döndüm. Hemen içerisine 3 tane daha yapıyorum. 1, 2, 3 ve aşağıya indim. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Ve şimdi bakın buradan gelen ve buradan gelen bu orta kısmı burası. Buradan giriş yapıyorum. Yine kaydırma yöntemiyle buraya bağlıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Aşağıya gidiyorum. Normal ördüğüm parçaya. Diğer şeyi de sık iğnemi yapıyorum. Şimdi üzerine alıp yine 4 tane 1, 2, 3 ve 4. 4 tane bu şekilde yaptım. Hemen geliyorum. Bakın az önce buradaki parçaya ekledik. Şimdi bu tarafa ekleyeceğiz. Hemen geldim ve buradan alıyorum, giriş yapıyorum. Kaydırma yöntemiyle bağlıyorum. Daha sonra 3 tane daha buraya dolgu yapıyoruz. 1, 2, 3 ve aradaki yerimize yine <clears throat> giriş yaptık ve buraya sık iğne ile bağladık arkadaşlar. Tekrar üzerine aldım. Yine 4 tane dolduruyorum. 2, 3 ve 4. Dördüncüyü gidiyorum, yine diğer parçama bağlıyorum. Tekrar dönüş yapıp 3 tane daha yapıyoruz. 1, 2 ve 3. İndik, hemen bir sık iğne. 1, 2, 3 ve geliyorum yine bunun köşe kenarına, bakın buraya bağlamayı yapıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3 zincir ve bu parçamı buraya eklemiş oluyorum. Şimdi tekrardan 7 tane dolgu yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 taneyi doldurduktan sonra bakın ilk başlangıç yerime giriş yaptım. Buradan kaydırma yöntemiyle bağladım. Bir zincirle sabitledim ve ipimi kesiyorum artık. Evet arkadaşlarım, bakın bu şekilde buraya eklemiş olduk. Ve devamında da yine aynı şekilde bakın buraya ekledik. Şimdi bir de şöyle bir işiniz bittikten sonra mesela bir kırlent yapacaksanız veya bir battaniye yapacaksanız, eğer yapmak isterseniz arkadaşlarım bu şekilde de kalabilir. Bakın burası düz, bu şekilde de kalabilir. Bir de şu şekilde çevirebilirsiniz. Şimdi biraz da ondan yapalım.
Ve videomuzu tamamlayalım. Şu şekilde kenardan bakın buradan başladım ben bunu ve devam edip gidiyor. Zaten çok kolay. Şimdi bakın aldım buradan ilk yerim. Bu orta birleşim yerleri arkadaşlarım şuralar. Buradan giriş yaptım. 3 tane burada 3, 4, 5 tane zincirim var. Ve giriş yapıyorum bu ikisinin birleşim yerine. Bir tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Ve bakın buradan bir de şuradan ikisinin arasından geçirdikten sonra şu şekilde bir sık iğne ile bağlıyorum oraya. Ve 5 zincir çekiyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5. Hemen bunun şu 7 tane yaptığımızın 1, 2, 3, 4.sünden giriş yapıyorum. Önce bir tane sık iğne ile bağlıyorum. Daha sonra 1, 2, 3, 4 zincir ve buraya yine aynı şekilde giriş yaptım. Bir sık iğne ile bağladım. 1, 2, 3, 4. Tekrar bir tane daha 1, 2, 3, 4. Tekrar aynı yere bir tane daha giriş yaptım. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Bu ikisinin arasına gördüğünüz gibi herhangi bir şey yapmadan direkt bu şekilde giriş yapıyorum ve oraya bir sık iğne ile bağlıyorum. Ve devam ediyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Yine 1, 2, 3, 4.'ünün üzerine gelip bağladım. Ve buraya yine 3 tane bu şekilde yaptıktan sonra tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Bakın burası köşe kısmı. Köşe kısımlarını şu şekilde yapacağız. O yüzden hemen şöyle çevirdim. 4 zincirimi çektim yine. Bu 6 zincirimin içerisine giriş yapıyorum. Bir tane sık iğne yaptım. Sonra 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Aynı yere bir tane daha. 1, 2, 3, 4. Aynı yerden giriş yapıyorum. Yine 1, 2, 3, 4. Aynı yerden tekrar giriş yapıyorum. Ve 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip 2, 3, 4.'ünün üzerine giriş yapıyorum. Ve aynı şekilde burada yaptığımızı buradan devam ediyoruz. Ve bütün etrafını <clears throat> bu şekilde çevirebiliyoruz arkadaşlarım. Bu tamamen fikir amaçlı. İsterseniz yapabilirsiniz, dilerseniz de yapmayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.